Komutanım, termal kamerayla yaptığımız incelemelerde içerideki herkesin virüsle temasa geçtiğini saptadık. Artık geri dönüş yok. Çok üzgünüm.
Lanet olsun. Bunu yapmayı hiç istemiyorum fakat mecburum. Bana hava kuvvetlerini bağlayın hemen.
Bence bırak arama hacı, o arasın. Sen aradıkça havalanıyor bu belli ki yani.
Doğru diyorsun. Çaldırıp kapatın bari. Evet sayın seyirciler, şimdi elimize ulaşan bir haber gerçekten de umut verici. Virüs üzerinde çalışma yapan bilim adamları uzun uğraşlar sonucunda yüzde doksan oranında korunma sağlayan bir yöntem keşfettiler.
Yarım aspirini suya atın için. Bir şeyciğiniz kalmaz.
Ne? Yarım aspirin mi?
Ya of ya! Ya neden bu kadar erken tedavi buldunuz ki? Daha zombiler dünyayı istila edecekti, pompalı tüfekle falan dolaşıp böyle pis kıyafetler giyecektik.
Salak salak konuşma Zeki.
Çabuk aspirin bulalım hemen. Veznenin yanındaki ilk yardım dolabında olması lazım.
Şimdi aldığımız bir habere göre zombi istilasına maruz kalan kapalı alanlar ve binalar F on altı uçakları tarafından napalm bombalarıyla yıkıma uğratılacak ve bir tür e, sterilizasyon yapılacak.
İşte dolap burada. Ananı!
Nokia otuz üç oldu çocuk değil mi lan bu? Fakir ne yapıyorsun lan ha? <laughs>
Eh be Sabri, eh be Sabri. Ne dalga geçiyorsun zombiyle?
Ne, ne yapayım karıcığım? otuz üç on mu kaldı Allah aşkına?
Baba sen de Xon altı yüz altmış sekiz kullanıyorsun. O daha eski ya.
Yapma ya.
Anneanne koş anneanne.
Anne ne yapıyorsun? Kaçsana.
Kayınvalide duymuyor musun ya? Evet. Ah kayınvalideciğim pardon. Birdenbire böyle korkunca elim çarptı.
Baba haklıymışsın. Anneannem zombiymiş hakikaten de.
Baskın var.
Ay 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 ne oluyor be?
Hepimizi zombi sanıyorlar. Binayı havaya uçuracaklar.
Allah'ım çok korkuyorum. Tuvaletim geldi heyecandan. Ne yapacağız ya? Zombi olmak için çok gençim. Lan yeter sen de. Oyunu bozuyor be. Allah Allah. Heh, neyse ha, gittim. Baştan alıyorum. <clears throat> Allah'ım çok korkuyorum. Altıma sıçacağım heyecandan. Ne yapacağız ya?
Onlara zombi olmadığımızı göstermemiz lazım.
Bir fikrim var. Baba benimle gel.
Şşt Recep. <laughs> Yolla Zeki. Tamam lan sen de yiyeceksin. Kayınvalideciğim söyle bakalım damadını seviyor musun ha? <laughs> Vermem yoksa. Allah sen de.
Gülümse anneanne.
Neredeyim ben?
Ulan ne oldu bana?
Hoş geldin valide. Müfit babamı gördün mü bu tarafta? <laughs>
İkinci füzeyi de ateşleyin.
Emredersiniz.
Buradayız.
Durun durun. Birileri yaşıyor hala. Ateşleme iptal.
Buradayız. Hey!
Ulan, ulan biz daha ölmedik. Bu bir ara öldü ama biz daha ölmedik, tamam mı?
Sus be zevzek.
Aferin aslan oğlum benim. Gurur duyuyorum seninle, gurur.
Gültekin hocam olaydı da kahraman olduğumu göreydi iyiydi.
Evet. Zeki, kanımı sütüne karıştırıp içeceğim.